Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Party oynuyoruz Roblox'ta. Lütfen kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu iyi oynayayım hemen. Arkadaşlar bir abone olmuşuz. Gerçekten tebrik ediyorum. Arkadaşlar size efsane bir duyurum var. Eğer bu şey yani kim benim kanalıma like atarsa bakacağım bu arada. Yalan söylemeyin. Yalan söylerseniz hiç vermem. Hemen göstereyim. Ne tarafta? 2 tane bu silahtan vereceğim. Elimde ona. 3 tane bu maskeden vereceğim. Yüzümde duran az önce. Başka bir şey de vermeyeceğim. Ama haberiniz olsun. Efsane bir şey. Abi Hunter'den beni ayakta tutmuyor ya. Şuna dakika başı yere düşüyor. Tavuğum ben. Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan kendi bak. Bakayım. Yok be, buz gibi. Bunda 3 tane var. Bunda da 3 tane. Niye bütün her şeyde 3 tane var? Ve gözüktük hepimiz. Of sıçtık ya. Buncak ne? Bunda bir tane şenif var. Efsane. Ve bana da ben gördüm katili. Katili gördüm. Bakın o kırmızı saçlı. Tabi daha oyunu bilmiyor, yazık. Ve vurdu Şenif onu. İşte bu kadar. Oyunda bitti. Ben şunu seçeceğim. Şundan oyunun sesini açalım bir dakika. Ayağından. Bu mu ses? Bu mu? Boş ver, bu. İyi böyle değil mi? Bak. Azıcık daha açsak iyi olur. Bakın arkadaşlar. Tam ortası güzeldir bence. İyi, çok ses var, çok ses. Lan çok ses var. Tamam, iyi, yeterli bu.
Ready? Go!
Abicim bana da herkes şey oldu. Pantici. Ben de bu tonu panticiden kazanacak. Galiba panticiden kazanacak. Aa, katil o. Katil bu arkadaşlar. Katil! Kaçın! Herkes öldürüyor şu an. Katil şu an herkesi öldürüyor. Ve bir pantici daha oldu. İki kişi daha pantiye sokarsak. Hadi bakayım bir kişi. Bir kişi daha pantiye girerse şey olacak. Kazanacağız. Bir kişi. Abi kim kaldı ki? Katil. Katil aynı anda. Öldüm be. Abi ben nasıl öldüm? Bunu ben çok seviyorum. En sevdiğim harita benim bu. Arkadaşlar yorumlarda yazın sizin en sevdiğiniz harita hangi harita? Benim bu. Çünkü baksanıza böyle saklanacak bir sürü yer var. Bir de bir tane şelalenin arkası var. Aa bak şundaki şelale. Onun arkası gizli geçit. Evet, en sevdiğim yer bu. İkinci olarak da bu cını açmak. Ve Şenef öldürmüş. Gerçekten tebrik ediyorum Şenef'i. Oha 14 bin aldım lan. Çok fazla. 116 lira mı? 60 lira var diyorsun. Bence bu nasıl yani? En güzel yan bu nasıl? Bunu seçeni elinden öpeceğim. Hadi bak. Şaka yaptım şaka. Gidemezsin ki bu saatten sonra. Ana yalan söyledim. Ana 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 ana. Uçuyorlar. Ne açmış lan? Tamam. Ve katiliz arkadaşlar. Evet katiliz. Bu aşağıdakini hemen öldüreceğim. Ama gizli yapmam lazım. Ve pantici gitti. Lan. Bu arada Hunter neden bir bana vurdu ki? Yoksa o katili açığa çıkarmak. Görev. Ve Şenef'i de andık böylece. Bu arada Panticinin kazanacak galiba Pantici. Ve seni de andım böylece. Seni de böyle.
Hadi. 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 Yanlışlıkla seni vurdum. Bir git yanadan ya. Kafamı konuştun diyor. Bu arada efsane oynuyormuş ha. O hacker'mış. Bilgisayar alıp kaçabilirdi. Dedektif. Bir tane masum varmış. Nerede o masum? Ha, o da bunda. Tak. O da gittiğine göre biz şimdi <clears throat> teke tek şey yapacağız. Hadi be. Hem de bu noob ya. Beni hiç görmedi biliyor musunuz arkadaş? Görüyor musunuz zaten beni hiç görmedi. Ben onu bıçak yağdım. Ama Puno'ya da benziyor ki. Oo, tam bir bıçak style'sı. Ya ben nasıl bir Puno'yum ya? Bana ben tek başıma oldum ha. Fazla para vermeme gerek. Çok fazla para vermeme gerek. Arkadaşlarım özür dilerim. Evde ses vardı. Ve abi herkes şey yanıyor ya nadir. Ve panticiyiz. Takım panti.
Ready? Go!
Dayım ve birinci pantici. Oha katil. Yani katilini de pantici yaparsak efsane onun. Of tam vuruyordum. O yaptım. Abi kaç ya. Abi ne? Katilin altına atladım. Katilin tam altındaydım az önce. Ve kazandık. Panticiden kazandı. Bakayım. Uncommon laptop açmış. Aferin ona. Kaç para aldık ben görmedim. Çok az para almışık ya. 117 lira. Arkadaşlar bir 25 elmas daha gelirse şundan açmayı planlıyorum. Peki şundan açacağım. Bekle bakalım. Şimdi. Hayır. Ondan açma. Bu ne? Aa tamam, ben bundan açacağım. Baksanıza. Yani şu maske çıkarsa bir dakika. Yani şu maske çıkarsa efsane olur.
Ve yine panticiyiz. Oğlum ben panticiliği çok sevdim. Çok kolay kazanılıyor çünkü. Cidden bu arada çok kolay kazanılıyor. Ve bekleyin, birinci geldi. Birinci pantici. Bir kişi pantici oldu bile. Ah be, ama olsun, pantici yaptım en azından. Aa, başka pantici mi yok? Vandy yapmıştı. Adam Legendary maske çıkarmış. Ama olsun, benim neden var çok az. Arkadaşlar ben bunun için bayağı para verdim. 250 mi ne verdim ben bunun için. Ama bakın. Toplayınca Legendary maske için 2000 lira istiyor. Niye o kadar pahalı ki? Katil kazanmış. Tebrik ediyorum. Kimmiş katil? He. Olmuş. Dondurma mı? Dondurma var mı cidden? Bakayım. Benim bildiğim dondurma yok. Şuradan bakalım hemen. Yok. Bundan da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. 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 Nerede dondurma? Dondurma silahı yok. Nereden çıkarttım? Bilmiyorum. Ben bir kişi daha Legendary almış. Çok şanslı. Ve ben hacker'ım. Bakın arkadaş, hacker'ın görevi böyle bir yere çekinirsin. Çözersin. Beni yanına yakınlaşır. Aha bak mesela o katil. Tak. Gördünüz mü? Bu kadar basit. Ama katilin yanına attı. Tabii o nereye attığını bilmiyoruz. Masken atıyor. Ama katilin yakınına atıyor. Mesela bu katil. Bir de bu dedektif. Aa. Ve Şerif kazandı. Bu Şerif. Şerif kim lan? <clears throat> Bu Şerif'miş. Hiç bana kazanamıyorum ama. Olmaz böyle. Arkadaşlar bir kere daha katil olunca kapatacağım videoyu. Bakalım ne zaman katil olacağım. Sizce ne zaman katil oldum? Bence ben oldum. Bence. Sizce? Hemen yorumlarına yazın. Videoyu durdurup hemen yorumlarına yazın. Ve dedektif oldu. Ama bu dedektif olmak çok zor. Cidden çok zor ya. Neden arkadaşlar? Çünkü katile geldiyse gördünüz ha. Panticinin kazanmasına izin vermeyeceğim. O yüzden kaçıyorum. Nasıl lan? Aha katil.
Oha, nasıl öldürdü beni? Yuh. Beni nasıl öldürdü? Neyse arkadaşlar, katil olunca bırakacağım demiştim. Ama ben şimdi bırakayım. Bir sonrakinde de yine bu oyunu oynayacağız ve onu da bir sonrakinde efsane bir oyun göstereceğim sizlere. Efsane bu arada. Evet, yani videoyu kapatıyorum. Aa, bir kişi daha. Hadi bakalım bir el daha oynayalım hadi. Eğlenceli çünkü ya. Arkadaşlar yerinde Mundun Panti yazıyor. Çık lan azıcık. Çık. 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 Çık azıcık. He. Ve adı Mundane Party. O yüzden gelip oynayabilirsiniz. Efsane bir oyun. Görüyorsunuz işte. Böyle bir şeyle olabilirsiniz. İki kişi. Yuh ya. Ben açınca oha. Bana bir yandan pano geliyor ama. Oha katilim. Dediğim gibi oldu işte. Ben çok şanslıyım ya. Hadi bakalım. Gidiyorsunuz. Bir bana panti atarsa. Yuh lan, pantici kazandı demek. Herkesi pantine değil mi? Bana gelmedi. Bana da var ya, panticiden kazandı. Vallahi billahi panticiden kazandı. İki kişi panticiymiş. Şuna bak, herkesi pantiye boğdu. Yuh. Ben daha adam bile öldüremedim. Yuh lan, yakından daha 150 mi? Abi dedim işte ya. Bir kişiyi vurmuş lan, yazık bana. Şuna bak abi, bu adam çok iyi oynuyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Ve bir sonraki yine o videomda da bu oyunu oynayacağım yine ve bu haritayı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.